Sosyal medyada ortaya atılan bir iddiaya göre tımarhane kelimesi Osmanlı döneminden psikolojik rahatsızlığı olan kişilerin atları tımar ederek tedavi olmalarına dayanmaktadır. Peki bu iddia gerçek mi? Tımarhane kelimesi Farsçadan dilimize geçmiştir ve bakım evi anlamına gelir. Osmanlı döneminde psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde koku, müzik, aromaterapi ve sağlıklı beslenme gibi yöntemler kullanılıyordu. Sarayda atların bakımından sorumlu olan seyisler, yani at oğlanları bu işleri üstlenirdi ve psikolojik rahatsızlığı olan kişilerin bu işlerde çalıştığına dair bir bilgi yoktur. Tımarhane kelimesinin kökeni at tımarına dayanmaz. Bu kelime akıl hastanesi anlamında kullanılır ve kökeni insanların bakım ve tedavi gördüğü yer anlamına gelir. Osmanlı döneminde bu tür merkezler psikolojik tedavi yöntemlerinin uygulandığı yerlerdi ve bu mekanlar at tımarı ile ilişkilendirilmez. Sonuç olarak sosyal medyada dolaşan bu iddia yanlıştır. Tımarhane kelimesi at tımarı ile ilgili.